Of, fena uzadım lan. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün video çekmeye çalıştım. Çok sinir bozucu bir oyun olduğunu biliyorum. Dikkatli bir şekilde geçerek. Bak işte biliyordum mesela öyle bir. Orada hep neyse ki video çekeceğim zamanlar hep hasta oluyorum. Aa, böyle sinir bozucu oyunu. Ay. Ah. Bunu oynarken de sizlere fake atıyor oyun bana. Nerede ben çok fazla video paylaşamıyordum okuldan. <laughs> Bana doğru. Aa işte gördün mü? Ya! Ya oğlum. Sinirimi bozma benim. Hı? Aa dur. Hı. Ben biliyorum bu arada burayı. Burayı bir yerde görmüştüm. Sanki bu taraftan atlamam gerek. <laughs> Burada ne olacak acaba?
Yarim gel, deli seviyor.
Beynimizi birazcık kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne olacak mesela? İşte öyle fake. Ya! Bu oyun bana fake atamaz. Ben bu oyuna... Aa! Dur bir gerizekalı. <laughs> Burada ne olacak şimdi? Ya! Şurada duracağım, bekleyeceğim burada. Bak Zeki. Burada çok büyük hile var ama... Ne münasebe o. Aa! <laughs> Dibimde şu an. Ya! Saniye lütfen. Ya be. Öyle bir geçtim ki. Zıplatıyor bak. Beynimi kullanacağım bir saniye. Aa. Burada ne olacak? Aa. İşte bak tekte fake attım, gördünüz mü? Yani çok şükür. Ya. Şimdi buraya atlıyorum.
Ya. Oh my god. Hı, bu ne? Ya. Abi nereye gidiyorsun? Ya. Ben şimdi gerçekten mi? Bu ne şimdi? Aa, boyumuz estağfurullah. <laughs> Of, fena uzadım lan. Oha. <laughs> Oraya basmayacağım galiba. Aa, buradayım. <laughs> Küçücüğüm. Ya gerisi incecik bir şey oldum. Lan. Evet, şimdi burada ne yaz? Bilirdim ben böyle bir şey olacak. Ne yapacağız şimdi bu buraya? Abarttın. Ya. İyi gidin. Fake atacağım şimdi. Ya. Aa, kapı gitme. Gitme dur. Gitme, gitme kapı dur. Gitme dur, gitme, hayır. Burada kesin bir hile var. Aa. Bu sefer kapıyı hareket ettiriyorum. <laughs> Bir de zorlaşıyor galiba. Bu ne oğlum? Aa! Bu ne kız? Ay, buradan gideceğim galiba. Şimdi buradan. Ben bilirdim böyle bir şey olacağını da. Ya. Gelme yeter. Hı? Aa. Oh my god. Aa.
Ha. Aferin. Evet. Ya. Aa! Yavaş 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 yavaş. <laughs> Allah belan. Kesin şuradan aşağı gitmemiz gerekiyor. Oraya değil. Okey. <laughs> Ya oğlum. Bak. Mal mıyım ben? Şimdi ne yapacağım? Abi. Oha, oha. Lan gerizekalı. Ben az... Ya mal. Ya mal. Oğlum ben nasıl buraya kadar geldim ama? Ay ya. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını. Yeşillik görüyorum. Anne. Ananız. Ben oraya gideceğim. Ben oraya gitmek istiyorum, Allah Allah. Buraya gitmemiz gerekiyor. <laughs> Oho, bunun kaç yeri var daha? Arkadaşlar bu bayağı uzun. Ben şimdi burada bitireyim. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.